Merhaba arkadaşlar, Balımın Tasarımları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bonbon şekeri ya da balon modeli adı verilen bu modeli çalışacağız. Modelimiz bu şekilde, önden görüntüsü, tersten görüntüsü de bu şekilde arkadaşlar. Şimdi ben anlatmaya çalışacağım. Yapacak olduğunuz modelin altına lastik ya da haroşa, artık o kişinin kendi isteğine bağlı. Ben 21 ilmek attım. Bir sıra haroşa gittim arkadaşlar. Bu baştan ve sondan iki tane ilmeğimiz bizim sınırımız olacak. Hemen başlıyorum arkadaşlar. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerin hepsini düz örgü yapıyorum arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz, abone olursanız sevinirim. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bildirim sesini de açarsanız memnun olurum. Şimdi bir sıra düz ördüm. Modelin tersine dönüyorum. Modelin tersinde hiçbir şey yapmıyoruz. Geldiği gibi ilk ilmeğimizi örmeden alıyorum. Geldiği gibi modeli kuruyorum. Örüyorum pardon arkadaşlar. Toplam 6 sıra düz örgü öreceğiz. Şu anda 3. sıraya gidiyorum. Bir sıra daha düz örgü daha öreceğiz. Yani şöyle diyeyim. Düz örgüyü 3 kere örüp geleceğiz. 3 kere de arkadan ördüğümüz zaman 6 sıra yapmış oluyor. Bebek hırkalarında, yeleklerinde kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Tersten ilmeğimi örmeden baştaki ilmeğimi aldım. Geri kalan ilmeklerin hepsini geldiği gibi örüyorum arkadaşlar.
Şimdi bir sıra daha düz öreceğiz arkadaşlar. Modelimin tersindeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Geri kalan ilmeklerin hepsini geldiği gibi örüyorum. Şimdi modelini kuracağız arkadaşlar. Videonun başında dediğim gibi baştan 2 ilmek ve sondan 2 ilmek bizim sınırımız olacak arkadaşlar. İlk ilmeği örmeden alıyorum. İkinci ilmeği düz örüyorum. Şimdi ilk bu ilmekten çıkarıyorum. Bakın arkadaşlar. 1 2 3 4. Şurayı şöyle göstereyim. Bakın 1 2 3 4 sıra sökmüş bulunuyorum. Şişime taktım. Şişimi bu iplerin altından geçiriyorum. İpimi doluyorum, çekiyorum. Üstünden geçiriyorum. 1 2 3 ilmek düz örüyorum. Tekrar yapıyoruz. 3 tane ilmeğimi, 4 tane ilmeğimizi söküyoruz arkadaşlar. Bakın. 1 2 3 4. İlmek şişimde şişimi bu söktüğüm iplerin arkasından geçirip ilmeğimi doluyorum. Öne çektim. Bu daha önceki ilmeği çektiğim ipin üstünden geçiriyorum. Arada 1 2 3 tane düz örüyorum. Tekrar söküyorum arkadaşlar. Burayı yavaş yapıyorum ki kolay olsun bu sıra.
4 ilmeğimi söktüm. Yani şuradan anlayabilirsiniz. 1, 2, 3, 4 ilmek. İlmek şişimde şişimi söktüklerimin altından geçirip başını doluyorum, öne çekiyorum. Bu ilmeği altından şöyle geçiriyorum. 1, 2, 3. Düz ördüm. Tekrar söküyorum. 4 ilmeğimi söktüm. Şişimi iplerin altından geçirdim. İlmeğimi doladım. Öne çektim. Şöyle atlattım. 1, 2, 3. İlmekler model arasında 3 tane düz öreceğiz hep arkadaşlar. Bunu da söküyoruz. 3, bir tane daha sökeceğim. 4. Şişimi geçirdim. İlmeğimi aldım. Atlattım. 2 tane kenar ilmeğim var. Onu örüyorum. Modelimizin tersine geçtim. Şimdi arkadaşlar ilk başını örmeden alıyorum. 1. Diğer kalan bütün ilmekleri geldiği gibi örüyorum. Bu arada örnek kurarken yaptığımız örgü sırası bizim ikinci modelin ilk sırası olmuş oluyor. Düzüne geçtim. Bakın arkadaşlar küçük küçük daha bir motif daha koyarsam belli olacak. Başını örmeden alıyorum. Düz örgü sonuna kadar gidiyor, örüyorum. İkinci modelimizin ikinci sırası olmuş oluyor şu anda bu ördüm. Modelimin tersine geldim. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Geri kalanı geldiği gibi örüyorum arkadaşlar.
Son sıramız, üçüncü sıramız olmuş olacak düz örgüde. İlmeğimizi örmeden alıyorum. Geri kalan ilmeğin hepsini düz örüyorum. Bir dakika arkadaşlar. Modelin tersine dönüyorum. Bir dakika arkadaşlar, ipim yere düştü. İlk ilmeği örmeden aldım. Geri kalan ilmeklerin hepsini geldiği gibi örüyorum. Şimdi arkadaşlar modelimi kuracağız. Şimdi şöyle göstereyim, 6 sıra. Şu ilk başta şu büyük zincir var ya arkadaşlar. Buradan da kendinizi hani acaba 6 sıra oldu mu olmadı mı diye karıştırırsanız buradan sayabilirsiniz. Bununla birlikte 1, 2, 3, 4, 5, 6 sıra. Şimdi şu yaptığımız kabarcıkların tam ortasına denk gelecek modelimiz kurumu. Aralara kuracağız. Başını örmeden alıyorum. Bu bizim kenarımız. 1, 2 tane düz örüyorum arkadaşlar. İlmeğimizi 4 sıra geriye söküyorum. Bakın. İlmeğim şişti. Şişimi bu söktüğüm iplerin altından geçirip başını doluyorum. Öne çekiyorum. Şişte 2 tane ilmek oldu. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3.
3 düz ördükten sonra ilmeğimi 4 ilmek örnek söküyorum. Şişimi geçiriyorum. Başını dolayıp öne gelip üstünden atlatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. 3 düz ördükten sonra 1, 2, 3, 4 sıra geriye söküyorum arkadaşlar. Şişimi iplerin altından geçirip arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstünden geçiriyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 sıra düz ördükten sonra 4 sıra ilmeğimi geriye söküyorum arkadaşlar. Şişimi ilmeği iplerin altından geçirip başını dolayıp öne çekiyorum. İlmeğimi atlatıyorum. 1, 2. 2 de kenar ilmeğim var. Arkasındayım modelin. İlmeğimi örmeden aldım. Geldiği gibi ilmeklerimi başa kadar örüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, iki model çıkarmış bulunuyorum. Bakın. Tekrar bu örneği koyarken sıra bir sıra olmuş oluyor. Yani 3 sıra, 2 sıra daha düz ördükten sonra videoyu başına dönüp burada ilk kurduğumuz gibi tekrar kuruyorsunuz arkadaşlar. Modelimiz bu. İnşallah beğenmişsinizdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.